Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Daha önce bu otomatik trade yapan robotu sessiz bir şekilde, yani müzikli bir şekilde paylaşmıştım. Gelen bazı istekler var. Bunu sesli bir şekilde anlatamaz mısın? Biz sesine alışkınız diye. Arkadaşlar benim burada yatırımım falan yok ama ilgimi çektiği için paylaştım. Forex'e de ilgilendiğim için. Şimdi bu otomatik ikili robot. Şimdi yukarıdan çeviriyorum bunu. Şöyle kapatalım. Şimdi arkadaşlar bu ikili seçenek robotu otomatik bir şekilde işlemler açıyor sizin için. 4-5 tane farklı şey kullanıyor. Firmayla çalışıyor. İstediğiniz bir tanesine para yatırabiliyorsunuz. Bir de burada bir demo hesap açma yerine basalım bir yine. Burada bir demo kaydı var. Bakın hangileriyle çalışıyormuş. 4 tane ikili opsiyon brokerıyla çalışıyormuş. Boss Capital. Evet, 10 dolarla işlem açtırıyor. Bu 20 dolarla işlem açtırıyor. Şunlarda bir şey yazmıyor şu an için. Arkadaşlar şöyle bir tekrar bir deneyelim. Farklı, ben açmıştım gerçi bunu daha önceki videoda gördünüz ama farklı bir isimle bir deneyelim bakalım açacak mı? Ne diyelim? Diyelim ki yine ismimizi kullanalım bakalım ne olacak? Acaba tekrar açtım diye bir muameleye tabi tutacak mı? Özgür Maral diyelim. Şuraya mailimizi yazalım. Özgür Maral Forex 2A oldu şurada. forex@gmail.com. Şifreyi de şöyle kafadan sallayalım. Telefon numarası istiyor arkadaşlar. Ben buraya bir kafadan bir telefon numarası yine yazayım. Lütfen burayı arayıp rahatsız etmeyin. Çünkü tamamen kafadan düzmece bir telefon olacak. Bakalım ne diyecek? Daha önce kaydoldunuz diyecek mi? Yoksa açacak mı? Evet, demo açtı şu an bize bir tane. Değerli arkadaşlar, şimdi burada gerçek hesabı şuradan açtırıyor. Start Real Mode. Yok demo derseniz de buradan demo açtırıyor. 1000 dolarla. Biz demo deneyeceğiz. Şöyle bastık. Arkadaşlar şimdi şurada brokerlar var. Yani para yatıracağınız zaman şu an balansımız 0. Herhangi birisinden hesap açıp para yatırabiliyorsunuz. Bakın burada bir sürü firma var. İstediğiniz bir tanesine hesap açabiliyorsunuz buradan. Buradan da depoziti faaliyete geçiriyorsunuz. Connect bağlantı yapıyorsunuz ve çalışmaya başlıyor. Hesabınıza buraya geçmiş oluyor hesap. Settings var. Hangi para birimleriyle takaslarla çalışacaksınız diye. RS ile çalışsın, stok. Bunları hep çalışsın diyoruz mesela indikatörler. Şurada şunu atamıyoruz ki. 100 dolar. 100 dolarla açmasın da yani her açışı 10 dolarla yapsın diyorsun örneğin. Kaç tane çiftle, kaç şeyle çalışsın diyor. Mesela şunda da açsın, bunda da açsın diyorsanız uygun buldu. Ben hepsine basayım mesela. Bunda 4 yapalım. Şimdi arkadaşlar tekrar döndük. Demo demiştik zaten. Şuraya bastığımız anda otomatik bir şekilde açmaya başlayacak. Burada da pozisyonlar göreceğiz. 1000 dolarımız var şu an. Bakayım diğer dillerden var mı hiç? Diğer dillerden yok. Bakalım ne gibi sonuçlar verecek. Ben de merak ediyorum. Değil mi? Geçen bir video böyle çektim ama müzikliydi. Pek anlatamadım orada. Arkadaşlar da bana mail atmışlar. Bunu sesli bir şekilde anlatır mısın diye. Otomatik trade'e şu an basıyoruz ve az sonra açmaya başlayacak burada. 10 dolar dediğimiz için 10 dolar açıyor. 20 dolar deseydik 20 dolar açacaktı. 5 dolar deseydik 5 dolar açacaktı. 100 dolar desek 100 dolar açacaktı. Geçenki videoda 100 dolar açmıştım ben. Bakalım belli bir süre sonunda siz buraya tıklayana kadar arkadaşlar bu 10'ar dolar açmaya devam ediyor sizin yerinize. Bu robot otomatik bir robotu var. Ve ölçüyor, biçiyor, indikatörleri de kullanıyor ve trade'leri arka arkaya açıyor görüyorsunuz. Bakalım sonuçlar ne olacak? Ben de merak içinde bekleyeceğim. Biz acaba 4 dakika, orası 4 dakika deyince 4 dakikalık mı açtı? Bakalım buradan belli olur şimdi ne zaman kapanacağına göre. Daha henüz kapanmış Bir olayımız yok. Şu an kapananlar var. Sanırım birer dakikalık açmayı becerdik ki habire açıyor kapatıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. In, out kayıp demek. In kazanç anlamına geliyor burada. Şurada da bitmiş pozisyonlarımız gözüküyor. Şu ana kadar Euro, Japon yenini alım yapmış. Aldığı ve kapattığı fiyat bu. Tarih burada. Kazanmış 7.50 dolar kazanmış. Bu Euro dolar kaybetmiş. Bir kayıp, 3 tane kazanç var. 1000 dolar bir demosu vardı. Belli bir müddet bakalım bu demoyu bir devam edelim. Açıkçası benim burada bir hesabım yok ama dedim ya her zaman için otomatik şeyleri sevmişimdir. Yani otomatik trade yapan veya otomatik robot bir şekilde sevmişimdir. Bu setting'den ayarladık biliyorsunuz. Bu 10 dolar, ben 10 doları seçtim. 10 dolar aç dedim. 5 dolar da vardı orada. 20 dolar da vardı. 50-100 dolar da vardı. Onu artık kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Şu an 1000 dolardan 977 dolar, 995 dolar ama açılmış bir sürü burada şeyler var. Buradan da bitmiş pozisyonlar görülüyor. Şöyle yeşillerin ağırlıkta olduğu gözlemlenebiliyor. Yani yaklaşık 1, 2 kayıba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 veya 7 tane de kazanç var. 985 dolarda şu an. Bir süre açık kalsın bakalım. Nereye bizi getirecek, götürecek. Onu bir görmek istiyoruz. Siz de demo açıp bu şekilde deneyebilirsiniz. Tabii ki ben burada hesabım yok. Benim yatırımım belli. Videolarını zaten paylaşıyorum arkadaşlar. Ama denenebilir yani. Niye denenmesin diye düşünmeden de edemiyorum. Tabii sonuçları da gerçek hesapta açıkçası çok da bilemiyorum. Trade now. Şu an açılanlar 1 dakika, 1 minute sinyaller geliyor. Bakın yeni sinyaller bekleniyor diyor. Waiting new sinyal, yeni sinyaller bekleniyor ve gelen sinyallere göre açıyor kendini. Şu an 1015 dolar oldu arkadaşlar. Tabi bilemiyorum. Bakalım bir de şeyi göstereceğim şimdi. Gerçek hesaba geç dediği zaman acaba ne yapıyor? Neler çıkıyor karşımıza? Onu da bir göstermek isterim.
Şu an haberi açılıyor, kapanıyor. Yeni sinyaller bekleniyor diyor burada. Siz buraya tıkladığınız zaman ise otomatik trade açma, yani takas açma işlemi bitiyor kendi kendine. Kimine alım yapıyor, kimine satım yapıyor. Ben bir şeye dokunmuyorum şu an. Sadece buraya bastım ve tıkladım. 1015 dolarda şu an. 1032 dolar oldu. Kaç dakika oldu bu arada? Ona da bir bakalım. Kaç dakikada oldu bu iş? Hadi baştan biraz zaman geçirdiğimizi düşünün. 6 veya 7 dakikada bu seviyeye geldi. 1047.50 dolar. Biraz daha bekleyelim bakalım ne olacak. Eğer gerçek hesapta da böyleyse bayağı iyi bir vaziyete benziyor. Tabii kullanan arkadaşların yorumlarını bekliyorum ki biz veya bir başka arkadaşlar da acaba girebilir mi? Gerçek hesapta bu şekilde kazançlar oluyor mu? Çünkü güzel kazançlar görüyorsunuz burada. Ama demoda olduğu için mi böyle, yoksa gerçekten de bu şekilde kazançlar oluyor mu? Şu an 45 dolar bir kârda gözüküyor hesap. Yaklaşık 9-10 dakikada. Artık bilemeyeceğiz. İnler, in yazıları kazanıyor demek. Şurada bitmiş pozisyonları görebiliyorsunuz. Bitmiş pozisyonlar var. Arkadaşlar görüyorsunuz, görebiliyorsunuz bunu. Burada da arkadaşlar şu T yazdığı şey bağlı anlamında, kırmızı kayıp anlamında, tie bağlı, in devamlı açıyor. Yani siz buradan tıklayana kadar bunu açmaya devam edecek. Ve bilmiyorum bir saat boyunca kalsa bu ne kadar yapar, ne olur onu bilemem. Ama şu an tekrar 75'e düştü. Ama şeyde değil, zararda değil en azından. Otomatik bir robot olduğunu anlatıyor bu, anladığım kadarıyla, okuduğum kadarıyla. İkili robot ve otomatik bir şekilde sinyalleri alıp ayarlayıp ona göre kendine göre 10'ar dakika, 10'ar dolar ayarladık biz. 10'ar dolarlık hesaplar açıyor, takaslar koyuyor. Dileyen 5 dolar koyuyor. Dileyen daha yüksek meblağlar da koyabilir. 100 dolar da koyabilir. Artık parasının durumuna göre arkadaşlar. 75 dolarda 65'e düştü şu an ve böyle demo ilerliyor. Ama şu an en azından kârda olduğu gözlemleniyor. 55'e düştü, 72'ye çıktı.
62, 72, böyle bir 60-70 dolar bir 80 oldu şu an. 1100 olduğu zaman bir kapatayım, 100 dolar kazanmış olsun işte ise. 1000 dolara 100 dolar fena bir para değil, hele bir 10 dakikada eğer olursa. Arkadaşlar ben burada yatırımım yok. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. İstek üzerine bunu çekiyorum. Yani Forex ile ilgili bir insan olduğum için arkadaşlar geçenki sesli, yani müzikli daha doğrusu şeyi anlatımı beğenmemişler. Lütfen dediler, rica ederim bunu bir de sesli bir şekilde gösterir misin bize nasıl olduğunu. Demo hesabı nasıl açıldığını zaten gösterdim. Siz de demoda deneyebilirsiniz. Ben hiç kimseyi bir şey yüzüne zorlamam. Herkes kendisi biliyor. Ben sadece yerleri göstermek, farklı farklı buluşları, ne bileyim farklı yöntemleri gördüğüm zaman paylaşmak üzerine buralarda bulunuyorum. Şu an demoyu bitirdi ve 102 dolar bir para kazandı. Biz bunu kapatalım şimdi. Ne kadar kazanmış? Şu an kapattım ve en son pozisyonlar da sonuçlanacak, bilmiyoruz şu an. Onların da bitmesi bekliyorum ama kapattım. Otomatik trade off oldu. Off oldu, kapandı. Şunlar da kapanacak şimdi. En son durumu göreceğiz. Bir dakikalara dolduğu zaman bunlardan da bir sonuç gelecek. Biraz düşebilir, artabilir, bilmiyorum. Böyle de kalabilir. Şunlar şimdi tamamlanıyor. Ve şu şekilde yeşil ağırlıklı olduğunu görüyorsunuz. 0, 17, 50, 17, 50, 17, 50 böyle gidiyor. Umarım gerçek hesapta da bunları, bu işi bu kadar iyi yapıyordur diye düşünüyorum. Gerçi kapattıkça, kapandıkça burada da açılıyor, kapanıyor. 1110'du. 1117 dolar oldu. Şu an iki pozisyon kaldı. 10'ar dolarlık açmış. Biri kazanıyor gibi sanki. Kazandı. Bir tanesi kaybetti. 1135 dolar. Yani 135 dolar otomatik forex robotu kazandırdı. Çalışıyor mu gerçekten? Onu artık kullanıcıları karar verecek. Ben açıkçası çok da bilemiyorum. Ben kendim yatırımımı zaten yapıyorum. Şimdi arkadaşlar diyelim burada bu şeyi yaptık. Demoyu yaptık ve demoda hoşumuza gitti. Biraz denemek istiyoruz. Start şu demo değil de start gerçek hesap açımı nasıl oluyor bakalım. Bir süre bekletiyor. Şimdi bunu continue real mode diyor. Try demo. Balance şu an para yok. Devam edelim bakalım ne diyor. Böyle bir sayfa karşımıza çıktı.
Auto trade, trading mode, withdraw money, deposit money, withdraw money, para ekleme. Şu deposit money'e bir bakalım bakalım ne var arkadaşlar. Deposit money'de herhangi bir opsiyon firması açıyor. Thank you, teşekkür ederiz diyor. Açtı ve buradan zannedersem kaydoluyoruz buradan. Buradan kaydolup bir para yatırmamız gerekecek. My account, deposit. Daha tıklayalım şuraya bakalım. Hesabınız yok diyor. Kaydolun diyor. Kaydoluyorsunuz ve belli bir şey yatırıyorsunuz. Para yatırıyorsunuz. Çevirelim bakalım ne diyormuş tam olarak. Yardım ihtiyacınız var mı diyor. Burada tarih, portföyüm, kişisel bilgi, hesabım diyor. Hesap türleri, açık hesap. Bu şekilde bir para yatırtıyor. Withdraw money kazananları gösteriyor burada. Para ekleme. Yine burayı açtı. Buradan ne kadar yatırmak istiyorsun diyor. Herhalde en az 250 mi yatırtıyor acaba? Yani 100 desek yatıracak mı acaba? 100 dolar. Submit. Devam et dedik. Yardım ihtiyacınız var mı dedi yine burada. Acaba onu kabul etmedi mi de 150 desek bıraktığı gibi. Yok yani yine buradan kayıt yapmanız gerekiyor ve sonra para yatırmak gerekiyor. Çıktık bu şekilde. Sonra dönüyoruz buradan arkadaşlar. Bu yaptıktan sonra ayarlara geliyoruz. Pardon, brokers'lara. Broker'larda buradan da hesap açabilirsiniz tabi. İstediğiniz bir tanesinden. Yani mesela atıyorum ne olsun bu? Stockpair olsun diyelim. Buradan hesabı buradan da açabiliyorsunuz. Telefonu yazıp falan filan. Sonra o sizi herhalde yönlendirecektir diye düşünüyorum. Hatta bir tane sizin için deneyebilirim nasıl nereye gittiğini. Mesela yine ismimizi kullanalım. Farklı bir isim yazmayalım. Evet, aşağı yazacakmışız. Maral Yoksa oradan giriş mi yaptıracak? Kayıt değil de. Maral Forex yine 2A oldu. forex@gmail.com. Passport acaba bizden deneyelim bakalım bir. Atalım gene kafadan. 0 ne diyelim. Lütfen bu numaraları rahatsız etmeyin arkadaşlar. Çünkü sadece şu an kafadan atıyorum. Telefon numarası diyor. Hatalı diyor. Bakalım. Tekrar diyor yazılmış. Yani tekrar eden bir e-mail diyor bu diyor. Daha önce belki denemek için kaydolmuş olabilirim. Diyelim şunu bir deneyelim. Bu şekilde. Country supported diyor. Bu ülkede kullanılamıyor mu diyor acaba? Arkadaşlar İngilizcemiz de çok iyi olmadığı için bir başkasını deneyelim. Mesela şu olsa deneyelim. First, isimlerde diyor tuhaflık var diyor. Şöyle yapalım. Yani Türkçe karakter diyor kullanmayın. Şöyle yapsak ne olacak? Heh. Bu şekilde Start Real Mode, Control Real Mode. Para ekleme işi arkadaşlar en kolay yine şuradan olsa gerek. Try Traderox account devam et. Az önce yaptığımız şeyi Traderox'u yapmıştık ya arkadaşlar. Traderox Forex'i şu an diyor işte bakın hesabı açtı. Hello Özgür falan filan Türkiye, Mürkiye yardım ister misin? Kaç dolar diyor diyelim. Mesela atıyorum kafadan 250 dolara next diyelim bakalım. Minimum olmadı mı? Enter is maximum limit. Niye olmadı 250? Daha mı büyük istiyor acaba? 500 yapsak maksimum limit. Acaba ha, enter'a bas diyor. Enter'a mı bas diyor. Neden bu parayı bir türlü kabul edip devam etmiyor? Şey yapsak 1000 dolar yapsak ne olacak? Enter is not minimum maximum limit. Allah Allah. 10 yapsak 10 dolar olmadı.
Tekrar bir 300 yapsak. Yani bu şekilde arkadaşlar para yatıyor işte. Ben bir yani şey yaptım, örnek yaptım. Teşekkür ederiz kayıt olduğunuz için diye. Depozito şu an 0. Sonra arkadaşlar bu olduktan sonra diyelim oraya yatırdınız. Burada mıydı? Hayır. Brokerlarda. Bunun karşısında mesela şuraydı orası galiba. Nereydi orası? Nereden yaptık arkadaşlar? Bizi bir yere, şu. Bak iki yerde gösteriyor hesabımızı. Şuradan diyor açtınız, buradan açtınız. Buraya gidip kayıt yapıyorsunuz veya buraya gidip kayıt yapıyorsunuz. Deposit money yatırım diyor. Buna login olun diyor. Buna deposit money devam edin diyor oradan falan. Ve buraya paranız ekleniyor ve devam ediyor. Tekrar aynı yere açacak. Heh. Gördünüz mü? İşte böyle. Biz ne yazdık bilmiyorum, oraya 250 dolar mı yazmıştık, ne yapmıştık en son. Burada işte kart numarası falan filan giriyorsun. Ondan sonra dönüyorsun tekrar bittikten sonra iş buraya dönüp bağlantını kuruyorsun. Açtığın zaman broker'dan otomatik bir şekilde evet gidiyor. Yani yatırım başlıyor. Şuraya basar basmaz olay deposit sonra yatıracağım diyorsun. Şimdi yatır diyor deposit money'i. Sonra yatır. Demoya devam et dersen buraya basıyorsun. Arkadaşlar bu şekilde umarım anlatabildim ve o arkadaşların da isteklerini yarıda bırakmadım arkadaşlar. Bu şekilde bir yer burası da. Ben açıkçası kullanmadım, bilmiyorum. Kullanan bir arkadaş olursa lütfen bana mesaj atsın. Burada yayınlayalım arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.